Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldin. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün iyisinizdir inşallah. Hep birlikte iyi olalım, sağlıklı kalalım arkadaşlarım. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi ben bugün pazara çıktım. Pazarda kızılcık gördüm ve hoşuma gitti. Şöyle gördüğünüz gibi kızılcıklar çok güzel arkadaşlar. İri taneli. Yani iri olmasa da kızılcık büyük nimet yani arkadaşlar. Büyük faydası var kızılcığın. Kansızlığa iyi geliyor. Yani C vitamini çeşit türlü hastalıklara da iyi gelir. Kışın soğuk algınlığına her türlü şeye iyi gelir arkadaşlar. Rahatsızlığa, gribe, soğuk algınlığına iyi gelir. Kaynatıp suyunu içiyoruz arkadaşlar. Çok güzel yani. Ben görür görmez dedim kızılcık alacağım ben bu hafta. Düşünüyordum almayı fakat bir türlü denk gelmemişti. Oluyordu ama çok minik falan görüyordum. O yüzden almak istemedim. Onun için arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle tenceremi koydum. Burada yaklaşık 1 kilo kızılcık var arkadaşlar. Şöyle tencereme su koydum. Şöyle yarısına kadar. Kızılcığımın da yarısını şöyle içine boşaltıyorum arkadaşlar. Yarısını da gördüğünüz gibi kameraya da su sıçrıyor. Şöyle birazını arkadaşlar kaynatmak istiyorum. İçmek istiyorum ben özellikle. Bugün yemeklerin yanında komposta, hoşaf ne dersen olur arkadaşlar. Biz analarımızdan duyduğumuz hoşaf, komposta her neyse böyle kaynatıp da şişelere de konulur arkadaşlar. Ama ben sadece bugün içmek için kaynatacağım. Bir de birazını da şöyle kalanını da arkadaşlar buzluğa koymayı düşünüyorum. Kışın yine kaynatıp ben şey yapıyorum. Kaynatıyorum fakat ayrıyetten de böyle buzluğuma poşetlere koyuyorum. Buzlukta kalıyor kışın. Ya bulgur pilavı yanı olsun, işte pilavlar, makarnalar yanında güzel bir içecek oluyor. Erik kaynatıyorum, vişne kaynatıyorum. Yani kaynatmadan da böyle dediğim gibi koyuyorum ve kışın kaynatıp taze taze içiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de ben de gördüğünüz gibi şöyle ocağımın altını açıyorum. Bismillah deyip. Evet arkadaşlar, kızılcığımızı koyduk tencereye. Biraz da şeker koyacağım arkadaşlar. Şekerini fazla koymak istemiyorum. Herkesin damak tadına göre bazısı tatlı içer, bazısı orta içer. Fazla şekerli içmez. O yüzden ben orta tatlılıkta yapmayı düşünüyorum. Ve içerisine biraz da şeker koyacağım. Bir su bardağı kadar kaynatacağım. Ve kaynadıktan sonra da sizinle birlikte olacağız arkadaşlar.
Kızılcığım nasıl olduğunu size de göstereceğim arkadaşlar. Çok faydalı, kışın güzel bir içecek arkadaşlar. Soğuk algınlığına birebir her şeye, yani gribal hastalıklara, enfeksiyonlara, boğazlara, kansızlığa birebir nimet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaynadıktan sonra, piştikten sonra da sizinle görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, benim kızılcık suyu kompostam oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kompostam içmeye hazır. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum arkadaşlar sizin için. Harika arkadaşlar, muhteşem, muhteşem ötesi. Düşündüm, kızılcık suyunun yanına, hoşafının yanına ne yapayım arkadaşlar? Dedim bulgur pilavıyla çok harika olur arkadaşlar. Arkadaşlar komposto türü içecekler onların yanında ne kalır ki? Mis gibi organik, içinde ne olduğunu bildiğimiz şeyler. O yüzden elimizden geldiğince kendimiz yapmaya bakalım. Kendimiz kompostomuzu kendimiz yapalım. İçeceğimizi kendimiz yapalım. Muhteşem ötesi bir şey arkadaşlar. Kızılcık kompostası harika olmuş arkadaşlar. C vitamini kışın boğaz ağrısına, kansızlığa, çeşit türlü rahatsızlıklara, gribal enfeksiyonlara, her türlü rahatsızlığa iyi gelen bir meyvedir arkadaşlar. İçeceği de çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık. Afiyet olsun bize arkadaşlar. Arkadaşlar kızılcık suyunu size de tavsiye ederim. Siz de yapın, siz de kaynatın. Böyle pilavlarınızın, makarnalarınızın yanında için. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın arkadaşlar. Daha değişik ve çeşitli tariflerle sizlerle olacağım inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.